Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu çantalar elimde. Sebebi arkadaşlar, bugün efsane bir şey yapacağız. Alışveriş merkezinde ya da kuaförde kalacağız. Malzemelerimiz bunlar. Çanta. Niye köpek maması aldım? Çünkü birazdan köpek sahiplenmeye gideceğiz. Hatta şimdi gidiyoruz. Hemen çıkalım. Köpeğimizi alalım. Eve gelelim. Sonra gizlice alışveriş merkezinde kalalım. Arkadaşlar şimdi geldik. İstersek yalnız kedi falan da alabiliriz. Ama ben köpek istiyorum. Ya şu köpek çok şeker. Bunu istiyorum. Bunu alacağız arkadaşlar. Evet, çok şeker. Şimdi eve dönebiliriz. Evet, şimdi evdeyiz arkadaşlar. Köpeğimizle geldik. Hemen içine malzemeleri yerleştirelim. Şuraya şöyle kitap falan koyayım. Sıkılırız, okuruz. Şuraya yiyecekleri atayım. Cornflakes, süt. Sonra şöyle ekmekli sandviç. Tabak da atamıyoruz. Şunu atalım. Çok küçük bir şey. Anlaşıldı. İlk bunu atalım. Tamam. Ekmekli şeyimiz olmuyor. Peki sorun yok, o zaman ekmekli şeyimizi al. Ekmekli sandviç, yani sandviçimizi almayalım. Şimdi bu köpüşü nereye koyacağız? Kafamda gitsin. Hadi bakalım şimdi alışveriş merkezine ya da kuaföre gidelim. Sizce hangisine gideceğiz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar hiçbirisine gitmedim şu an. Bu arada kimse görmedi. Çünkü havalar tutuyor. Kendimize bir yer bulup orada saklanacağız. Ben konuşmaya gidiyorum. Burası süper bir yer oldu. Burada yatmamız için yerlerimizi hazırlayalım. Birazdan hava karardı. Birazdan gider diğerlere.
Köpek mamasını düşürmüşüm arkadaşlar. Neyse, burada köpek maması varmış. Hem de salatalıklı. Her neyse. Şuraya yerimi hazırlayayım. Oy, sushi falan da var, süper. Ha, cornflakes de düştü. Aa, köpek mamasının üstüne. Burada her şey var. Gittikten sonra hemen bakacağız. Benim mesaim bitti. Ben artık çıkarım. Ben de çıkıyorum. Ben de çıkıyorum. Ben de çıkayım. Ay, gözümü de açayım bari. Çık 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 çık. Evet. Şu an gidiyor gibiler ve gittiler. Evet, süper. Şuraya her şeyi şimdi yayalım. Bardağımızı. Neyse, şuraya çantalarımızı koyalım. Sushiler falan da var. Süperiz. Evet, birazcık tatlı da alırız. Köpüşe bir yer bakmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu an buradaki herkes çıktı, göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde herkes çıktı. Şimdi hemen burada kalmaya başlayalım. Her an polis molis gelebilir. Çok korkuyorum. Şu köpüşü şuraya bırakayım. Ama arkadaşlar ya gelirse? Şu an biraz korkuyorum. Ama bir de hayal kırıklığına uğradım. Çünkü daha eğlenceli olacağını düşünüyordum. Neyse, biz bu işi başarabiliriz inşallah. Hadi devam edelim. Canım yiyecek çekti. Hemen yiyeceklere bakmamız lazım. Evet. Burada çanta da varmış. Bunu da alırız. Şuradakilerden canım çok çekiyor. Ne alsam? Gelin bak. Wow, burada hamburgerler var. Hemen bunları alayım. Çok güzel görünüyor. Bunlar gitmiş. Abicim, bunları alabilir miyim? Tabii ki. Bir şey söyleyeceğim. Biz çıkıyorduk. Hemen gidin, olur mu? Olur. Arkadaşlar, şu an herkesin gittiğinden galiba eminim. Bakın. Şu şekilde.
Şu zaten süs diye yapmışlar arkadaşlar. Yani şunu süs diye yapmışlar. Bu yüzden bundan bir şey olmaz. Evet, herkes yok. Şimdi burada kalmaya devam edebiliriz. Ama az önce o kadar korktum ki ya anlarlar diye. Neyse, ağlamayalım bari. Tadını çıkaralım. Ay tadı, ay yiyeyim şunu. Ay vallahi tadı çok güzeldi. Dogi, sen ne yapıyorsun bakalım? Hop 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 hop. Yerim seni. Bu arada bu minik köpeğimizin ismi ne olsun yorumlara yazın. Toca Life videoları da gelmesini istiyorsanız da 5 tane abone daha lazım. 5 abone istiyorum sizden. 39 abonemiz var. 44 abone olsun lütfen. Ya da 45 ya da 44. Eğer 45 ya da 44 abone alırsa söz veriyorum bir tane daha Toca Life videosu gelecek. <gasps> Wow, bu ne şeker bir şey. Evet, şu an Dogicim hadi gel bakalım, sana yemek yedirelim biraz. Şu benim cornflakes'im de. Gel. Ye aşkım. Kuzum ye aşkım. Ye bebeğim. Yedin mi? Yok. Yedi. Aferin. Şimdi. Ay canım nasıl tatlı çekti. Bir gideyim bari alayım bir tatlı. Evet. Şuradan lollipop. Bir tane de donut almak istiyorum. Hemen bunları gidip yiyeyim. Eyvah, sesler geliyor. Arkadaşlar bize yardım edin. Ne yapacağımı lütfen yorumlara yazın. Hemen şunları yiyip kaçayım. Şu an çok korkuyorum. Yardım edin. Tık, tık. Teslim olun.